Ne çifttir ne tektir.
Nedir?
Yani nötr bir şeydir yani.
Nötr.
Çift sayıdır.
Yutan eleman.
Buldum? Nereden biliyorum? <laughs> Nereden bildiğimi. Tam doğru cevap e, çift cevap çünkü bunu okulda e, okurken öğrenmiştim.
Sıfır. Çift bir sayı mıdır? Tek bir sayı mıdır efendim?
Sıfır. Hem çift hem tek değil mi?
Yani çift de olabilir. Tek yani.
Sıfır çift sayı mıdır, tek sayı mıdır?
Yok, yutan eleman. Aynen.
Tek sayıdır.
Neden?
Bölünemez çünkü.
Sıfır tek sayı mıdır?
Ben şimdi insanların kafalarında bir şey kurarken mesela hep şey diye düşündüm. Abi bir şey söylüyorsun mesela, hani onun altını nasıl dolduruyorsun anladın mı yaşarken mesela? Hani şey diyorsun mesela, bir şeye inanıyorsun ama temellendirmesi olması gerekiyor değil mi söylediğin şeyin? Şaşırıyordum insanlar nasıl böyle yaşıyorlar falan diye. Abi düşünsene şöyle bir açıklamayı kendine inandırırsın.
Çift sayı mıdır, tek sayı mıdır?
Tek sayıdır.
Neden?
Bölünemez çünkü.
Sıfır tek sayı mıdır, çift sayı mıdır?
Mantıklı abi. İnandırırsın ki kendini.
Sıfır tek sayıcı mı çift? Tek, tek sayı. Tek.
Neden?
E, sıfır olduğu için, yuvarlak olduğu için.
<laughs> Tek başına durduğu için.
Çünkü bir şey yok.
Efendim sıfır çift sayı mıdır, tek sayı mıdır?
Sıfır tek sayıdır.
Sıfır. Tek sayı bence.
Çift olmayı hak edecek kadar sevgili dolu olduğunu düşünmüyorum sıfırın. <laughs> Nasıl çiğhet? <laughs> Nasıl bir cevap çiğhet?
Tek yani. Anlatacağım, anlatılacak bir tarafı yok yani.
Tek, e, sıfırın...
Çift, çift desen tamam, yanında bir harf daha var yeter, daha e, farklı anlatılır. Sıfır sıfır olsa çift sıfır olarak geçerlidir. Çifti olur aynen, bir mantığı olabilir ama sıfır dedi mi tek yani. Mantığın bittiği yerde.
Sıfır çift sayı mıdır, tek sayı mıdır?
Çok iyi. Çok
O anki ruh haline bağlıdır insanın.
Boş
Bazen çift görür, bazen de tek. <laughs>
Oha, bu da çok mantıklıymış. Bazen çift görür, bazen tek, anladın mı?
Tek tabii. Ama kullandığı yere bağlı.
Sarhoşken falan.
Çoklu yerde kullanırsan çok olur.
Sıfır çift sayı mıdır, tek sayı mıdır?
Sıfır sayı değildir.
Ne?
Nedir efendim?
Nereden aklınıza geldi şimdi sıfır sayı mıdır değil midir?
Harftir.
Çift sayıdır. Çünkü bir tek, iki çift, üç tek. Birden önce sıfır geldiği için sıfır çift sayıdır.
Sıfır tek sayı mıdır, çift sayı mıdır?
Tabii ki tek. Bilmiyorum, sıfır olduğu için herhalde.
Sıfır çift sayıdır. Ee, zaten sıfırı çift olarak sayıyoruz.
Sıfır olduğu için herhalde.
Mesela on, yirmi gibi sayılarda sıfır sonuna geliyor ya.
Sıfır. Sıfır, sıfır.
E, ma- Abi bak yemin ediyorum aklıma gelmedi ama çok güzel bir mantık değil mi ya? Çok güzel bir mantık değil mi ya?
Sıfır ama bir rakamın arkasına koyarsan bir sürü sayı yapar.
Yok, sadece sıfır. Bir tek sayı mıdır yoksa bir çift sayı mıdır?
Çift değil.
Ben tek dedim ama.
Çift.
Bir tane olduğu için tek
yüzde elli elli şansınız var işte.
Sıfır tek sayı mıdır, çift sayı mıdır?
Tek sayı. Tek sayı. Ne bileyim yani tek, çünkü yanında başka bir rakam yok o yüzden.
Yani yanında rakam yok, o yüzden tek sayı.
Sıfır çift sayıdır.
Oh my god.
Neden? Çünkü Yok, bilemedim bu soruyu.
Yazık.
Sıfır. Sıfır sıfırdır. Sıfır çünkü sayı değil.
Etkisiz bir sayı.
Etkisiz.
Sıfır sayı değildir ki. Sıfır olmayan bir şeydir.
Sıfır rakam.
<laughs> Sıfır olmayan bir şeydir.
Etkisiz sayıdır. Tek.
Neyse gene cevaplar benziyor zaten.
Neyse, bunu çok merak etmiştim. Şimdi şunu izleyebiliriz.
Herzlich willkommen zu unserem neuen Channel. Welcome. Hello guys, bro.
Yine manyak bir video ile karşınızdayız seyircilerimiz.
Welcome guys, bro. Today we're here with
Soruyu yanlış sormuşlar hep ondan diyor Ekse. Çok haklısın Eksecim, çok haklısın. Sıkıntı soruda.
You.